Ben Haşmet Altundal, Sivas Suşehri Kekeç köyündenim. Emekli oldum, köyüme geldim, evimi yaptım, tamamlamaya çalışıyorum. Komşularımı, köylülerimi çok seviyorum. Hanım emekli olduktan sonra geleceğim buraya, hanımla yaşayacağım. Allah'ım izin ederse. Baba toprağında ölmek istiyorum. Buralarda doğdum, buralarda ölmek istiyorum. Memleketimi çok seviyorum. Dostlarım için <laughs> bu bahçemi yetiştirdim. Dostlarım tadımlık alsın diye buralarda uğraşıyorum, sulama yapıyorum. Evet, köylülerimi çok seviyorum. Köylülerim de beni sever. Köyümüzde belgesel çekiyoruz. Taze meyvelerimizden de tadıyoruz.
Yılmaz Yeşilyurt, Kekeç köyündenim. 1958 doğumluyum. Aşağı yukarı 7-8 yaşlarında anam da öldü, babam da öldü benim. Yetim büyüdük biz amcalarımın yanında. Gurbete de geç gittim. İnşaat ustasıyım, kalıpçı. Ondan sonra da emekli oldum. 2013'te emekli oldum. Ondan sonra da haca gittim. Oradan geldim bu köye, 8 ayını köyde duruyorum. 6 ayını İstanbul'da duruyorum kışın. Ha böyle gelip geçiyor işte günlerimiz. Köyde de ha böyle inşaat yapıyorum. İşte ha böyle arkadaşların mesela Haşmet'in evini yaptım. Bu üstteki Adem Dülger'in evini yaptım. İşte boş durmuyorum yani, uğraşıyorum. Şimdi de işte böyle tarlada biraz fasulye falan ekiyorum. Arıcılık da yapıyorum <laughs> ufak tefek işlerle. Yani öyle ticaret amaçlı değil de bizimki böyle eşe dosta yemek için, çoluklu çocukları falan.